Merhabalar, Yavuz Hacıoğlu ben, Aktif Bank Organize Piyasalar. Ne Kolayca Yatırım YouTube yayınımıza hoş geldiniz. Bu hafta beşinci yayınımız, takip edenleriniz bilir ve Perşembe günleri olduğu için Perşembe günleri yayınlanan Merkez Bankası verileriyle başlıyorduk. Ama merak etmeyin, hafta boyunca çok yüksek dalga boyları yaşandı, çok önemli düşüşler yaşandı piyasalarda ve Japonya carry trade kapamaları bazlı biz bütün programlarımızda bunlardan bahsetmiştik. Üzerinde bol bol duracağız. Biz yine Merkez Bankası verilerimizden başlamış olalım. iki milyar doların üzerinde bir artış görünüyor brüt rezervlerde. yüz elli nokta kırk milyar dolar gibi bir rezerv seviyesine gelinmiş durumda. Hisse senedi tarafında yurt dışı yerleşiklerin yüz altmış dokuz milyon liralık bir satışları e, olduğu rapor edildi. Geçen hafta bu rakam eksi yüz yirmi sekiz milyon dolardı. Yabancı satmaya devam ediyor. Toplamda yılbaşından bu yana yabancıların net net e, Türkiye'deki alışverişlerinin durumu bir milyar doların bir miktar üzerine çıkmış durumda hisse satışı olarak. D I P S tarafı farklı. Önemli girişler oldu. dokuz milyar dolara yaklaştı D I P S alımları. Ancak son haftalarda da orada da bir hafta alım, bir hafta satım şeklinde devam ediyor yurt dışı yerleşiklerin yaklaşımları. yüz altmış iki milyon dolarlık geçtiğimiz hafta D I P S satımı yapmışlar. Bunun da bir önceki rakamı bir milyar üç yüz altmış milyon dolardı. Evet arkadaşlar, yayınlara başladığımız beş haftadan bu yana Japon Carry Trade'ine özellikle bir pencere açmaya çalışıyordum. Mayıs ayının ilk haftasından, ilk günlerinden beri benim önemli bir odak noktam orasıydı. Sebebi de Japonya Merkez Bankası'nın yüzlü seviyelerden yüz altmışlı seviyelere kadar tırmanmasına da neden olan belki Japon yeni bazlı carry trade. Yani ne demek? Japon yeni getirisi çok düşük. Japon yeni sat, dolar al ve dünyanın uygun gördüğün yerlerinde yatırım yap. Bu süreçte Japon yeni dolar karşısında bir dolar yüz yen yaparken yüz altmış iki yene kadar değerini düşürmüş oldu. Ve yüz altmışlı seviyelerden, hatta yüz ellili seviyelerden itibaren Japon ekonomi yönetiminin e, bu konudaki e, tavrını ortaya koyan söylemleri gelmeye başladı peş peşe. Fiziki müdahaleler geldi. Onunla da yetinmediler. Gerçekten rahatsız olduklarını anladığımız Temmuz ayının başında ve sonunda, geçtiğimiz hafta salıydı ikincisi, faiz artırımlarına gitmek durumunda kaldı Japonya Merkez Bankası. İlki sıfır on, geçen hafta olan da on beş baz puandı. Bu Japon yeni dolar paritesini yüz altmıştan yüz elli seviyelere kadar indirdi. Yani bu ne demek oldu? Yen alındı. Yani carry trade paraları evlerine yavaş yavaş geri dönmeye başladılar. Başlamışlardı. Geçen hafta bu ivme bir miktar arttı. İşleri çok başka bir boyuta ve bu hafta gördüğümüz borsalarda özellikle ciddi düşüşler noktasında getiren ise şu oldu arkadaşlar. Amerika'dan Cuma günü açıklanan tarım dışı istihdam rakamı.
yüz on bin gibi oldukça düşük bir seviyede geldi rakam ve bu da hızlı bir şekilde Amerika resesyona mı gidiyor sorularını akla getirdi. Bu konuşmada bu seslerin yükselmesine neden oldu ve e, Cuma günü başlayan satışlar pazartesi günü bin dokuz yüz seksen yedi sonrası, yine o, o zaman da bir kara pazartesi vardı. Amerikan endeksleri bile yüzde yirmilik değer kayıplarına uğramıştı. O kadar olmasa da pazartesi günü Japonya borsası yüzde on iki e, ve diğer borsalarda bizim borsamız dahil çok ciddi değer kayıplarına neden oldu. Burada Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam rakamı bir katalizör etkisi yapmış oldu. Yani Japonya'daki yen bazlı carry trade'lerin kapanma hızını arttırmış oldu. Bir miktarda panik havasına sebep oldu. Arkadaşlar, Japon yeni bazlı carry trade'in dünyada toplam yirmi trilyon kadar olduğundan bahsediliyor. Ancak bunu teyit etme ya da bunun sağlamasını yapma şansımız yok. Hiç kimsenin de yok diye düşünüyorum. Ancak konuşulan rakamlar bu rakamlar. Geldiğimiz noktada bugün itibariyle gördüğüm bir J P Morgan açıklamasında yüzde yetmiş beş kadarının kapandığından bahsediyor J P Morgan. Eğer böyleyse o zaman bu etkiyle önemli ölçüde geri çekildiğimize göre borsalardaki düşüşün sonlarına yakın olabiliriz diye düşünüyorum. Hemen buradan devam edeyim. Şimdi çok büyük krizler gelir mi gelmez mi şeklinde ya da geliyor şeklinde tabii ki yorumlar okuduk, değerlendirmeler duyduk ama ben bunlara katılmıyorum. Bir kere mevsim uygun değil. Yani yaz aylarında Kuzey Yarımküre'de tatil havası devam ederken, yani işlerin bir miktar e, yavaşlamış olması hali devam ederken çok büyük krizler olmaz. Geçmişte de bunun örneklerini görmedik. Evet, bir noktada benim baz senaryomda bunun sönümlenmesini bekleyeceğim. Bugünlerde, bu haftalarda ve borsalarda da Amerikan endeksleri özelinden gidelim. S and P beş yüz özelinden gidelim. beş bin altı yüz yetmiş maksimum görülen seviyeden sonra e, bu hafta başında beş bin yüz yirmi gibi bir seviyeye kadar geriledi e, S and P beş yüz endeksi. Şimdi toparlanma eğiliminde. Bugünlerde, bu haftalarda düşüşlerin, borsalardaki geri çekilmelerin sönümlenmesini bekliyorum. Ancak şu olabilir, bu şaşırtmaz. Hafta başında, bu hafta başında gördüğümüz düşüklerin yakınlarını, bir miktar aşağılarını görme olasılığımız teknik olarak var. Bu bir şart değil. beş bin seviyesi S and P beş yüz endeksinde, biraz aşağısı, biraz yukarısı. Bu seviyelere sarkma olursa da bunun bir alım fırsatı olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. S and P beş yüz endeksinde bu bahsettiğim anlamda beş bin seviyelerine kadar olacak bir sarkmanın da o seviyeler itibariyle bir alım fırsatı yaratabileceğini düşünüyorum. Arkadaşlar, Amerika'daki iş gücü piyasasındaki sıkılık, Amerika'da büyümenin çok iyi, ekonomik bütün süreçlerin çok pozitif, çok güçlü olmasından kaynaklanmıyordu. Pandemi nedeniyle ertelenmiş bir göçmen alımı vardı. Ve bir de utilities dedikleri kamu hizmetleri sektörüne olan alımlar kaynaklıydı.
Ve bunların hani bir sonunun olması da kaçınılmazdı. Ne oldu? Ertelenmiş talep emildi ve geldiğimiz noktada da hızlı bir şekilde iş gücü piyasasında gevşeme görüyoruz. Dolayısıyla bugün açıklanan e, yine işsizlik başvurusu rakamları da biraz önce söylediklerimi teyit eden nitelikte geldi, yüksek geldi. İş gücü piyasasındaki bu trendin de devam etmesini bekliyorum. Makro taraflara geçelim bir miktar. Hani resesyon olur mu olmaz mı tarafına geçelim Amerika'da. Amerika'da son bir yıldır imalat P M I rakamlarının yarısından fazlası aylık bazda elli. ellinin üzeri genişleme, aşağısı daralma bölgesidir. ellinin aşağısında geldi. Hizmet tarafı çok güçlü. elli üç, elli dört, elli beşleri zorlamaya devam ediyor. Hizmet tarafındaki katılık sadece Amerika'da değil, ülkemizde malum çok sık duyuyorsunuzdur. Dünyanın birçok yerinde de hizmet tarafı hep önden gidiyor. Ancak ben Amerika'da da ülkemizde de başka enflasyonist baskılara neden olduğu yerlerde de hizmet enflasyonundaki katılığın yavaş yavaş sönümlenmesini bekliyorum. Şimdi buradan hemen bize bir atıf yapalım Amerika'dan. Evet, bizde de biliyorsunuz gıda enflasyonu, özellikle hizmet enflasyonu ciddi katılık göstermeye devam ediyor. Ben bunları davranışsal finansla açıklıyorum. İşin içinde fırsatçılık gibi şeyler var ama benim açıkla- açıklayabileceğim tarafı daha doğrusu davranışsal finansla olan e, ilişkisi, o da şu. Bundan e, Merkez Bankası Başkan Yardımcımız Cevdet Hoca, Cevdet Akçay bugün bir miktar bahsetti. Şöyle ki bir atasözü vardır bilirsiniz. Kurt kışı atlatırmış ama yediği ayazı unutmazmış. Uzun süre yüksek enflasyona maruz kalındığında vatandaş onun etkisini, onun hissiyatında yarattığı etkiyle beklentilerini aşağıya çekmekte zorlanır. Bugün Cevdet Hoca'nın tam olarak anlatmaya çalıştığı da buydu. Bütün dünyada da olan aşağı yukarı bu arkadaşlar. Ama ekonomilerdeki yavaşlama eğilimiyle beraber ki birkaç hafta önce özellikle Çin'den bahsetmiştik bu anlamda. yüzde beşin altına revize edildi Çin büyüme beklentileri bu yıl için ve önümüzdeki yıl beklentileri de yine güçlü olmamaya devam ediyor. Dolayısıyla ekonomilerde yavaşlamanın artık hani iyice yaklaşmış olmasından dolayı, resesyon demiyorum, yaklaşmış olmasından dolayı hizmet tarafındaki enflasyonun hizmet tarafındaki katılığında yavaş yavaş sönümlenebileceğini düşünüyorum. Evet, baz senaryomdan bahsetmeye çalışmıştım biraz önce. Bugünlerde bu içinde bulunduğumuz kısa periyotta borsalarda bir şekilde bir dip oluşumu görüp sonrasında Eylül-Ekim aylarında önceki zirvelere doğru bir hareketin olma olasılığını ben ilk olasılık olarak görmeye devam ediyorum. Şimdi bizim borsamıza geçelim burada. on bin beş yüz gibi teknik seviyeden bahsetmiştik. Aşağısında işler, keyifler biraz daha kaçabilir diye e, düşüncemi paylaşmıştım sizlerle. dokuz bin yedi yüz seviyesine kadar geri çekilme oldu. Bu malum demin anlattığımız olayların etkisiyle. Şimdi bizim borsamızın önünde olumlu ve olumsuz anlamda, pozitif ve negatif anlamda nelerden bahsedebiliriz? Benim ilk bahsedebileceğim Eylül ayının dördünde Fitch'in yapacağı gözden geçirme, notumuzu gözden geçirecek.
Not artışı bekliyor olacağız. Bunun dışında epey satılmış olmanın etkisi olabilir. Epey satılmış olan, fiyatları düşmüş olan hisselere bir miktar talep gelebilir. Risk tarafında hala biliyorsunuz İran-İsrail arasındaki İran'ın misilleme yapıp yapmayacağı konusu her gün televizyonlarda tartışılıyor. Bu bir risk olmaya devam ediyor. Yine carry kapamaları J P Morgan'ın da ifadesiyle yüzde yetmiş beş oranında o oranı nasıl bulduklarını tabii ki biz bilemiyoruz. Ama oradaki kapamaların da sonuna gelindiğini düşünmüyorum. Yine bir miktar kapamalarla piyasalarda hafta başında gördüğümüz seviyelere ve belki biraz aşağılarına geçişlerinde olası olduğundan biraz önce bahsettim. Ve son olarak biraz daha orta uzun vadeye yayılacak olan resesyon riski diye düşünüyorum. Bunu da verilerle birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Türkiye borsasındaki e, seviyelerden bahsetmeye çalışayım. Düşüş eğiliminin sonlandığını söyleyebilmemiz için on bin beş yüz altı yüz seviyelerinin üzerinde peş peşe kapanışlar almamız gerekecek. Yine baz senaryoya bir atıfta daha bulunmak istiyorum. Evet, Eylül-Ekim aylarına doğru borsalarda önceki zirvelerine doğru bir hareket olmasının öncelikli olasılık olduğunu düşünüyorum. Ancak ondan sonrası için aynı şeyleri düşünmüyorum. Tabii adım adım gitmekte fayda var. O zamanlar yaklaştıkça hem baz senaryomuz çalışıyor mu çalışmıyor mu, bunu güncellememize neden olacak gelişmeler var mı? Bunları takip edelim. Vakti geldiğinde de devamına dair düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışırım. Arkadaşlar, resesyon riskinin masada olduğunu ama bunun kısa vadede hemen gerçekleşecek bir şey olmadığını, zamana yayılacak bir süreç olduğunu ve bununla ilgili de verileri takip etmemiz gerektiğini biraz önce söyledim. Evet, resesyon demişken Amerika'da aslında işlerin ne kadar hızlı ne kadar yavaş olur ama resesyona da varabilecek bir eğilimde olduğundan da P M I rakamlarıyla son bir yılın rakamlarının yarısından fazlasının elli seviyesinin altında daralma bölgesinden geldiğinden bahsettim. Buna ilave olarak da daha güncel bir veriden bahsedeyim yine Amerika ile ilgili. Kredi kartı kullanımı bir nokta yedi milyar dolar son hafta itibariyle, bu iki bin yirmi birden beri en düşük rakam. Bir de kredi kartı ödemelerindeki gecikme oranından bahsetmek isterim. Kredi kartı ödemelerindeki gecikme oranı iki bin on iki yılından beri en yüksek seviyesine ulaşmış durumda Amerika'da. Dolayısıyla bunlar da bir takım e, bu resesyona dair işaretler olarak alınabilir. Türkiye ile ilgili de bahsedelim. Hani biz faizleri yükselttik, önemli bir mücadele veriyoruz e, enflasyonla. Ben de hafta ve hafta kredi kartı kullanımı, e, tüketici kredileri gibi rakamları takip ediyorum. Bugün gelen yine son hafta rakamları itibariyle tüketici kredileri ve kredi kartı kullanımı toplamı elli iki milyar lira artmış geçtiğimiz hafta itibariyle. Bunun on iki milyar lirası tüketici kredileri, kırk milyar lirası kredi kartı. Buradan şunu anlayabiliyoruz. Vatandaş bir miktar kredi kartlarına, bu rakamlar önceki haftaların üzerindeki rakamlar. Vatandaş bir miktar kredi kartlarına yüklenmeye başlamış gibi gözüküyor. Türkiye'de bunu not etmiş olalım. Şimdi arkadaşlar programımızın son bölümünde bazı endeksler, pariteler, altın, gümüş, petrol her hafta olduğu gibi bunlarla ilgili E, yön e, veya e, teknik seviye olarak düşüncelerimi paylaşalım, programımızı tamamlayalım. Amerika için söyledik, S and P beş yüz özelinde beş bin seviyesine geri çekilmeler olabilir. Olursa da alım fırsatı olur düşüncemden bahsettim. Euro dolar paritesi, orada çok sert hareketler oldu. Geçen hafta Cuma tarım dışı istihdam raporundan sonra Euro dolar paritesinde çok sert bir ivmelenme gördük. bir on seviyesine kadar çok sert bir yükseliş gördük. Daha önceki programlarda bahsettiğim bir seviye vardı. Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz elli altmış gibi bir seviyemiz var. Üzerinde kapanışlar, peş peşe kapanışlar önünü açar Euro dolar paritesinin. Evet, bir on seviyesine kadar geldi ama üzerinde kalıcı olamadı. Şu saatlerde bir sıfır dokuz seviyesinin aşağısında gerilemiş durumda Euro dolar paritesi. Şimdi bununla şunu takip ediyoruz. Resesyon endişeleri ne seviyede? Yani onu bir tansiyona benzetirsek resesyon e, tansiyonunu ölçme aracı olarak ben kendi payıma kullanacağım. Nasıl ki resesyon endişeleri bir anda ortaya çıkıverdi ve çok yükseklere sıçradı. Euro dolar paritesi de onunla birlikte bir on seviyesini gördü, üstünü gördü ama tutunamadı ve alçalan trend direncinin aşağısına geri çekilmiş oldu. Şu an Euro dolar paritesindeki fiyatlama yakın vadede bir resesyon olmasından uzak ve bunlar tabii ki çok güncel fiyatlamalar. Sterlin dolar paritesi ile ilgili ileriki aylarda orta vadede, orta uzun vadede bir kırk bir elli seviyesine doğru bir hareket olabilir düşüncemden bahsetmiştim. Şimdi arkadaşlar bunu geri çekiyorum. Sebebi ne? İngiltere'de biliyorsunuz seçimler yapıldı ve başbakan değişti. Yeni gelen başbakan, İngiltere Başbakanı bir insan hakları savunucusu ve bu konuda avukatlık yapan biri. Son haftalarda Keir Starmer başbakan olduktan sonra İngiltere İsrail'e silah ambargosu uygulayacak, hayır hayır uygulamayacak, uygulayacak, uygulamayacak gibi birbiriyle çelişen ama durduk yere, yani düşünebiliyor musunuz sen İngiltere'nin İsrail'e ambargo uygulaması? Yani çok kimsenin aklına gelecek şeyler değil bunlar. Ama son birkaç haftadır ben buna dair haberler okuyordum. Acaba neden diyordum, ortaya çıktı. Demin mesleğinden özellikle bahsettiğim yeni İngiltere Başbakanı'nın sanırım İsrail'in yaptıklarını onaylamama e, gibi bir durumu var. Ve biliyorsunuz tam bu zamanlarda da İngiltere'de bir takım sokak olayları oluyor. Ara ara devam ediyor. Bir ara bayağı şiddetlendi. Bununla ilgili çok komplo teorisi olarak bana göre değil ama öyle algılanabileceği için bazı aklımdaki cümleleri burada kullanmıyorum. Ama bu benim sterlin dolar paritesiyle ilgili en azından cari durumda beklentimi geri çekmeme neden oldu. Bunu vurgulamış olayım. Japon yeni dolar paritesinden bahsedeyim. Evet, yüz altmış iki maksimum seviye görüldükten sonra yüz kırk bir gibi bir seviyelere kadar geldi. yüz kırk bir buçuk gibi bir seviyelere. yüz kırk gibi bir seviye var benim kafamda. Oralara kadar sarkmalar olabilir. Yani kapamalar devam ettikçe. Kısa vadede ya da orta vadeye yakın sürelerde daha aşağısını beklemeyeceğim. Ama günün sonunda uzun vadede dolar Japon yeni paritesinin yüzden yüz altmış ikiye kadar kat ettiği mesafenin yarısını geri vermesini bekleyeceğim. Çünkü neden? Yaklaşık on yılın üzerindeki bir carry trade Süreci tamamlanmış olacak, paralar evlerine dönecek ve dolayısıyla oradaki seyrinde ben yüz kırktan orta uzun vadede yüz otuz yüz yirmi bandına kadar geri çekilme olasılığının üzerinde duracağım. Evet arkadaşlar, altın, gümüş ve petrolle ilgili hem seviye hem de düşüncelerimi paylaşarak bugünkü programımızı tamamlayalım. Gümüşten başlamak istiyorum. Gümüş bildiğiniz gibi hem endüstriyel bir emtia hem de değerli metal. Resesyon beklentileri arttıkça gümüş değer kaybetme potansiyeline sahip. Ama bir noktaya kadar, bir noktadan sonra tabii ki altın kadar olmayacaktır. Ama paranın güvenli adres arayacağı yerlerden biri olma olasılığı var diye düşünüyorum gümüşün şundan dolayı. Biliyorsunuz Amerikan doları dünyanın rezerv para birimi. Ama ağırlığı, dünya genelindeki ağırlığı yüzde seksenlerden yüzde altmışların aşağısına inmiş durumda ve bu eğilimde devam ediyor. Eskiden ne olurdu? Kriz olduğu zaman Amerikan varlıklarına yönelim olurdu güvenli liman algısıyla. Ama bu biraz önce bahsettiğim eğilimden dolayı yeni güvenli limanlar gerekecektir. Buna da adres altında gümüş olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla resesyon konuşmaları oldukça gümüş baskılanacaktır. Ama günün sonunda değerli metal olduğu da hatırlanacaktır diye düşünüyorum. Altınla ilgili olarak da tabii ki oluşacak olası güvenli liman açığını gümüşten çok daha fazla doldurabilecek bir enstrüman altın. Teknik seviye olarak gümüşte yirmi altı doların aşağısında kalıcılık beklemiyorum. yirmi altı altmış bir seviyemizdi. Yukarıda yirmi yedi yetmişimiz vardı. Bu bütün bahsettiğim seviyelerden önemli ölçüde trading imkanları verdi. Önce yirmi yedi yetmişten sonra yirmi altı altmıştan. Son olarak dün yirmi altı altmış, yirmi altı elli gibi seviyeler gördükten sonra bugün yirmi yedi ellilere gene güzel bir trading imkanı vermiş oldu gümüş. Altında da teknik olarak iki bin üç yüz otuz elli dolar bandına sarkmalarda alıcılar geldiğini görüyoruz. Bu eğilim devam ediyor. iki bin dört yüz dolar seviyelerinde işlemler devam ediyor. Petrolle ilgili düşüncemden bahsetmiştim. Petrolü fiyat olarak destekleyecek sıra dışı olumsuzluklar olmadığı sürece petrol fiyatlarında gerileme beklediğimden bahsediyorum. İlk program yapmaya başladığımız günden itibaren bu eğilim de devam ediyor. seksen doların altında Brent tipi petrol yetmiş altı yetmiş sekiz dolar bandında işlem görmeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.